Servet Hocam e, benim için çok değerli ve kıymetli bir insan. Her şeyden önce sadece bir antrenör değil, bir abi. Ben e, özellikle Antalyaspor dönemlerinde Servet Hoca'nın o e, vücut dilini, insanlarla olan iletişimini çok saygıyla karşılıyordum. E, Rıza Hoca'nın döneminde de birçok işte kamp döneminde e, şehrimize geldiler. Bir soru oluyordu, herkes Servet Hoca'ya soruyordu. Yani işte rakibin e, bir oyuncusu oluyordu, Servet bu nasıl diyorlardı. Artık hoca e, rakibin oyuncularının kaç çocuğu var, kiminle evli, hangi <laughs> menşeli falan e, oraları çıkarmış pozisyonundaydı. Bu anlamda e, ben e, hocanın e, gerçekten buralara gelmesini hem takdirle karşılıyorum hem bir sürpriz olarak görmüyorum. Sezon başı Sivasspor'daki dönemi de bana göre başarılıydı. Belirli e, durumlar oldu orada hem kulüp içerisinde. E, hocayı da e, işte övgü dolu sözlerle yap, kullandım ama ufak da olsa nacizane şöyle bir fikrim vardı mesela benim. Hocanın çok hakkı yendi özellikle hakemler tarafından. Hocam bilmem katılır mı? Bir işte Beşiktaş karşılaşması var. Gedson'un net kırmızı kartının verilmedi. Fenerbahçe müsabakası var. Ama hoca hep o e, mütevazi kişiliğini basın toplantılarında da belirtti.
Başakşehir var.
E, tabii bu ne kadar işe yarıyor bizim Süper Ligimizde? Bu hep tartışılan bir soru. Ben kendi adıma bu yorumu yapabilirim. Hocam da muhakkak ki e, katılır belki fikirlerime. E, ben e, hocamı e, gecenin bu saatinde bizi kırmayıp ilk önce geldiği için teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsun, var olsun. Sorularımızla e, onu terletmeye çalışacağız ama o kadar dobur bir insan ki e, içinden ne gelirse onu hoca cevaplar.
Çok zor.
Bu anlamda hocam güzel bir program olsun. Tekrardan eksik olma. Teşekkürler. Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim. Çok sana çok güzel şeyler söylediniz. Tabii e, dediğimiz gibi siz soruları sordukça ben de elimden geldiğince şeffaf şekilde cevap vereceğim inşallah.
Hocam isterseniz Ahmet'in başladığı yerden devam edelim. Şimdi lige geçmeden önce bir Sivasspor maceranız.
Evet.
O dönemde unutamadığınız anlar.
Evet, evet.
Tabii çok sancılı süreçler de geçti, sancılı maçlar da geçti. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, mümkün olduğunca çok kısa cevaplar vereyim. Çok fazla vaktinizi almayayım. Ee, insanları da sıkmayayım.
Estağfurullah.
Ee, şimdi tabii ben teşekkür ederim.
Bütün vakit sizin hocam.
Ee, şimdi ben tabii Sivas'ta çok e, işin açıkçası güzel e, günler geçirdik. Ee, bu zamana kadar tabii ben e, altı yıl Sivas'ta görev yaptım. Bir yıl e, futbolcu olarak, dört yıl yardımcı antrenör olarak ve bir yıl da teknik direktör olarak görev yaptım. Ve e, hemen hemen futbol hayatımın uzun süreleri Sivas'ta geçti. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, bizim şanssızlığımız Sivas'ın e, maddi olarak, e, farklı e, problemler olarak en e, kötü sezonunda e, başladık oraya. Ama tabii bir sorumluluğu aldık. E, transferlerimizi yapamadık, yetiştiremedik. E, E, sezonun ilk beş altı maçı santroforsuz oynadık. E, Rey Manaj'ı sezonun başından beri istememize rağmen e, bir türlü e, anlaşıp getiremedik ve e, ligin beşinci altıncı haftasıydı. E, o aralarda transfer edip e, ve büyük bir risk alarak transfer ettik, e, kadromuza kattık. E, çünkü iki sene bir futbol oynamamıştı Rey. E, onu sezon başı alıp hazırlayıp e, sezona hazır girmesini istiyorduk ama onu da yapamadık. Ama e, tabii ki oyuncu kalitesine güvendiğimiz için, e, istediğimiz santroforlarla da anlaşamadığımız için e, Rey, Rey'i sonrasında transfer ettik. E, tabii bunun dışında e, zor maçlar oynadık. Diğer takımlar hemen hemen e, bütün takımlar bizden daha iyi takımlar kurdular. Bütçe olarak e, İstanbulspor ve biz e, en e, geride kalan takımlardık. Ama biz bunların hiçbirini e, sorun olarak yansıtmadık, e, gündeme de getirmedik. E, taşın altına elimizi soktuysak, bu sorumluluğu aldıysak e, elimizdeki olan kadroyla mücadele etmeye, puanlar almaya çalıştık ve e, çok da iyi puan aldığımızı düşünüyorum on yedi maçta ve onun dışında da e, çok e, önemli takımlara karşı özellikle içeride zaten deplasmanda o ara e, en çok kazanan takım bizdik. E, içeride de çok iyi futbol oynamamıza rağmen rakipleri e, bariz üstünlük kurmamıza rağmen bazı maçları kazanamadık. Berabere bitirdik. E, bir iki maçlara mağlup olduk ama genelde oyun üstünlüğü bizde, pozisyon üstünlüğü bizdeydi. Ona rağmen de dediğim gibi çok iyi işler e, başardık. Bunu e, yöneticilerimiz de, başkanımız falan da hepsi söylemişlerdi zaten. E, ama dediğim gibi ufak tefek problemler oldu. E, sonuç olarak ben ayrılmak istedim. E, ama e, iyi şeyler e, bıraktığımı düşünüyorum Sivas. Hem maddi olarak şimdi Rey'den çok iyi değerli paralar kazanacaklar. Hem Yunus Emre Konak'ı çıkarttık hiç ortada yokken e, güvenip oynattık on yedi maçın on yedisinde. O da İngiltere'ye transfer oldu. Tabii e, bunları çok anlatmak istemiyorum ama e, tabii insanlar da bazen bunları da duymak istiyor. Dediğim gibi biz e, orada çok güzel işler yaptık kısa sürede. E, keşke imkanımız olsaydı çok çok daha iyi şeyler yapacağımız e, kesindi.
Evet. Hocam aslında şöyle diyebilir miyim? Siz Sivas'a hep kazandırdınız. Kendiniz zamanında oynarken para kazandırdınız ayrılırken. Sonrasında şimdi bakıyoruz işte Yunus Emre, Rey Manaj, yani e, çok büyük beklenti var.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey, e, futbol oynarken siz de söylediniz. Zaten tabii çok dile getirdiğim zaman insanlar sürekli dile getiriyorsun gibi serzenişte bulunabiliyorlar. Ama dediğim gibi ben futbol oynadığım dönemde e, bonservisim elimde olmasına rağmen ben para kazandırarak Galatasaray'a transfer oldum. Onun dışında dört yıl Rıza Hoca ile beraber yardımcı antrenörlük yaptım. üç sene üst üste UEFA Kupası'na gittik. Hem maddi olarak hem e, kulübün e, başarısı anlamında iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum ve e, son olarak da teknik direktör olarak çalıştığım zaman da size de kısa da olsa çok fazla kendimi övmeden e, bir şeyler anlatmaya çalıştım ama e, şimdi e, işin de biraz gerçeği var. Bakın bu zamana kadar işte Fatih Hoca olur, Şenol Hoca olur, aklınıza işte ülkemizin değerli hocaları kimleri sayarsanız sayın.
E, antrenörlük hayatında başlangıcında hiç böyle on altı yaşında bir tane çocuğu hiç sıfırdan alıp hiç ortada yokken oynatan birini gördünüz mü? Yani tabii ki belki karşılarına denk gelmemiştir öyle oyuncu ama ben hiç sorumluluğu aldım. Belki e, Sivas'ta iyi, iyi bir sezon geçirmemiş olsaydım e, belki futbol, antrenörlük kariyerim zede alacaktı ama ben dediğim gibi kendine güvenen, e, işin açıkçası futbolu da bildiğimi düşünüyorum. Özellikle transferlerde de kolay kolay e, yanılmadığımı da net size söyleyebilirim. Bu da tabii tecrübelerle e, sabit. Çünkü Rıza Hoca döneminde de ben yedi sene Rıza Hoca'nın yanında kaldım. E, transferlerle sürekli ilgilendik. Bütün transferleri bizler yaptık hocayla beraber. O yüzden yeterli tecrübem de olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi iyi şeyler kattığımı düşünüyorum Sivas'a. Özet olarak bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle hocam. Teşekkür ederiz.